Covid on dokuz, femur başı avasküler nekrozu olarak da bilinen osteonekrozun gelişimini etkiledi. Salgının bu hastalığın görülme sıklığını birkaç temel yoldan artırdığı görülüyor: kortikosteroid kullanımı. Şiddetli C O V I D'yi tedavi etmek için genellikle yüksek dozda kortikosteroid kullanılmıştır. Bu ilaçlar hayat kurtarıcı olabilmelerine rağmen, femur başı avasküler nekrozu gelişimi için iyi bilinen bir risk faktörüdürler. Yapılan çalışmalarda tedavi sırasında kortikosteroid kullanımı ile femur başı avasküler nekrozu, özellikle kalça ekleminde, gelişimi arasında ilişki olduğu gösterilmiştir. Steroid tedavisinin yokluğunda bile virüsün femur başı avasküler nekrozunun gelişimine katkıda bulunabileceğini düşündüren yeni kanıtlar ortaya çıkmaktadır. C O V I D, kemik hücrelerini olumsuz etkileyebilecek sitokin adı verilen maddelerin salınmasına neden olan sistemik bir inflamasyon tepkisine neden oluyor. Virüs, kan damarlarının iç yüzeyine zarar vererek vücudun pıhtılaşma sistemini bozabiliyor ve hiperkoagülabiliteye yol açabiliyor. Bu durum, kemiğe kan akışını engelleyen küçük kan pıhtılarının oluşmasına ve nekroza neden olabilir. Virüsün hücrelere girmek için kullandığı A C iki reseptörü aynı zamanda kemik dokusunda da bulunuyor ve kemik sağlığında rol oynayabiliyor. Enfeksiyon potansiyel olarak bu süreçleri bozabilir. Bazı çalışmalarda C O V I D sonrası femur başı avasküler nekrozu vakalarında pandemi öncesine göre anlamlı bir artış olduğu, genç erkeklerde ise orantısız bir şekilde daha fazla etkilendiği belirtilmektedir. Virüsün tanısı ile femur başı avasküler nekrozu gelişmesi arasındaki süre değişebilmekle birlikte, bazı raporlarda diğer nedenlere bağlı femur başı avasküler nekrozu gelişmesine göre daha kısa olabileceği ileri sürülmektedir. Dolayısıyla C O V I D tedavisinde kullanılan kortikosteroidler önemli bir faktör olmakla birlikte, virüsün kendisinin femur başı avasküler nekrozu gelişme riskini artırmada rol oynadığı görülmektedir. Bu durumun etkili bir şekilde tedavi edilebilmesi için erken teşhis, çoğunlukla M R I ile hayati önem taşır. Sol kalça ekleminde ağrı, destek fonksiyonunda ve yürüyüşte bozulma şikayeti alındı. Tıbbi geçmişi, hastanın C O V I D on dokuza yakalandıktan sonra iki yıldır acı çektiği ifade ediliyor. İkamet ettiği yerde konservatif tedavi gördü. Birinci yıl civarında durumu kötüleşti, ağrıları şiddetlendi. Konservatif tedavi etkisiz kaldı, destek ve yürüyüş bozuldu. Planlanan cerrahi tedavi için hastaneye kaldırıldı. Sol tarafta üçüncü derece koksartroz, sol kalça ekleminde kombine kontraktürü. Ağrı sendromu, yürüyüş ve destek bozuklukları. Ameliyat şu şekilde gerçekleştirildi. Sol kalça eklemine I R N E protezi ile total çimentosuz endoprotez yerleştirildi. Cerrah Profesör Klymovytskyi Volodymyr.